Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Fizik Bulut YouTube kanalında yine sizlerle birlikteyiz. Hiç vakit kaybetmeden hemen basit harmonik hareketin konu anlatımının ardından istedim ki basit harmonik hareketle ilgili bir de soru çözümü yapalım. Yalnız konu anlatım kısmında orayı ifade ederken şu periyotların nereden geldiğiyle ilgili bir türetme yapacağımı söyledim size. Şimdi o verdiğimiz sözü tutalım. Basitçe şöyle periyot denklemleri nereden geliyormuş bir türetelim bakalım. Şimdi dedik ki cisim burada x kadar uzaklıktan geçiyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, uzanım ifadeleri her zaman denge konumuna göre tanımlanır. Burası x. Öncelikle bu cisim için aşağı doğru ağırlık falan biliyoruz. Yaydaki gerilme kuvveti, yayın denge konumunu nereye olduğunu biliyorum. O noktası. Yukarıya doğru sıkıştığını gördüğüm için yaya etki eden kuvvetin nereye doğru olması, daha doğrusu cisme etki eden yay kuvvetinin nereye doğru olması lazım? Aşağı doğru olması lazım. Yani buradaki kuvvete hemen Fy diyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki Fy'yi skaler olarak yazacak olursam Hooke yasasında Fy eşittir neydi? Çok iyi biliyoruz ki K çarpı X. Aynı zamanda biliyorum ki F eşittir M çarpı A. Şimdi bu iki terimi birbirine eşitleyelim. A eşittir M çarpı A eşittir neydi? K çarpı X oldu. Şimdi peki A yerine ne yazabilirim? Burada önemli olan noktalardan bir tanesi o. İvmenin denklemini hatırlarsanız arkadaşlar şöyle küçücük bir hatırlatma ikinci video için. A eşittir neydi? Omega kare çarpı R, genel denkleminden bahsediyorum, çarpı kosinüs omega t. Şimdi ben biliyorum ki şuradaki R çarpı omega olarak ifade ettiğim şey x. Dolayısıyla ivmenin anlık değerini ifade edersem A eşittir omega kare çarpı x olur. Bu anlık değeri, bakın dikkat edin, maksimum değil. O zaman getirip buradaki A yerine m çarpı omega kare çarpı x yazabilirim. Eşittir k çarpı x değil mi? X'ler birbirini götürürse ve ben buradan omega'yı yalnız bırakırsam omega eşittir karekök içerisinde ne gelecek? K bölü m gelecek. Peki şimdi bu terimde şurada gördüğüm omega yerine ben ne yazarım arkadaşım? 2pi bölü t. 2pi bölü t'de ters çevirip 2pi'yi karşıya attığını düşünürsen, bakın ters çevirip 2pi'yi karşıya attığını düşünürsen, hatta orayı biraz daha kalın yapalım. Ters çevirdim t bölü 2pi, kök m bölü k, 2pi'yi de karşıya attım. O zaman ne geldi? Periyot denklemi t eşittir 2pi çarpı karekök içerisinde m M bölü K gelecek. İfademiz bu. Şimdi diğerine geçelim. L uzunluğundaki ipin ucuna bağlı bir cismimiz var yine burada. İpimiz L uzunluğunda. Cismimizin kütlesi M kadar. Aşağıya doğru hemen cismin ağırlık vektörünü çizmek istiyorum arkadaşlar. Cismin ağırlık vektörü aşağı yönde G olacak. Bu MG'nin dediğimiz ifade. Şimdi buradaki MG dediğimiz ağırlık vektörünü bileşenlerine ayırmak istesem. Ama şöyle bileşenler. Lütfen buraya dikkat edin arkadaşlar. Bence bu kısım oldukça güzel bir ifade. Şimdi bir ipe paralel olan bileşen. Bakın iple aynı doğrultuda olan bileşeni ayırıyorum. Bir de ipe dik olan bileşen. Ki ipe dik olan bileşen aslında cismin hareket etmesini sağlayan bileşen şeklinde yorumlanabilir. Şimdi şuradaki bileşeni yazıyorum arkadaşlar. Burası ne? MG çarpı. Biraz daha düzgün yazalım şöyle. Buradaki bileşenim ne olacak? MG. Yukarıdaki açıya teta diyecek olursam yöndeş açıdan burası da teta olacak. O zaman buraya ne yazıyorum? MG çarpı kosinüs teta. Şuradaki ifadeye ise MG çarpı sinüs teta yazıyorum. Güzel. Şimdi benim geri çağırıcı kuvvet olarak ifade ettiğim kuvvet buradaki MG çarpı sinüs teta değil mi? O halde yazalım arkadaşlar. MG çarpı MG çarpı sinüs teta. Aynı zamanda eşittir ne olacak? M çarpı A. Peki şuradaki ifadede bu iki vektör zaten şöyle, neyse bunları vektör olarak ifade etmek çok güzel olmaz. O halde ivme olarak bu şekilde yazdım. Şimdi buradaki sin teta yerine ne yazabilirim? Bence onu da şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Cismin denge konumunda olan herhangi bir andaki şu uzaklığına, tabi buraları çok küçük açılarda düşünüyoruz. X diyecek olursak sinüs teta x bölü l olarak karşımıza gelir. O zaman buyurun devam edelim. O halde mg çarpı sinüs teta yerine x bölü l yazdım. Eşittir m çarpı a omega kare çarpı x. Buradaki x'ler yine birbirini götürürse, m'ler birbirini götürürse sevgili arkadaşlar geriye şöyle bir şey kalacak. Omega kare eşittir. X'ler gitti. G bölü L. O zaman omega eşittir karekök içerisinde ne? G bölü L. Ben yine buradaki omega gördüğüm yani açısal sürat ifadesi yerine 2pi bölü t yazmak istersem buradaki 2pi bölü t'yi de ters çevirdiğim takdirde elde edeceğim denklemi çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar. T bölü 2pi eşittir karekök içerisinde L bölü G diyorum. Şimdi yapmam gereken şey buradaki ifadeyi götürüp yerine yazmak. Yani harmonik hareket için, yani basit sarkaç için, bakın yay sarkacı, basit sarkaç. Basit sarkaç için periyot denklemim 2pi karekök içerisinde nedir arkadaşım? L bölü G. Şimdi aşağıdaki terime lütfen dikkat et. Harmonik hareket yapan cisimler için basit sarkaç ve yay sarkacında şu ifade, şu not gerçekten çok önemli. Bunu ilk konu anlatımımızda da vurgulamıştık. Harmonik hareket yapan cisimlerde basit sarkaç dediğimiz sarkacın periyodu cismin kütlesine bağlı değildir. Yay sarkacının periyodu yer çekimi ivmesine bağlı değildir. Yer çekimi ivmesi çizdim üstünü bağlı değil. Cismin kütlesi çizdim üstünü bağlı değil. Her ikisinin içinde de R var mı? Yok. Genlik de harmonik hareketin periyodunu etkilemiyor. Bu nota dikkat ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Gerçekten önemli bir not. Burada da şöyle meraklısına, merak eden arkadaşlar için harmonik hareketteki yay sarkacı ve basit sarkaçların periyotları nasıl türetilir? Onları kısaca gördük. Fizik Bulut'tan buradaki türetme işlemi için bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.